Hatırlarsanız Antalya'yı bir kez gezmiştik. Lakin bize o bir gün yetmedi. Çünkü Antalya gerçekten çok büyük bir şehir. Lezzetiyle, kültürüyle, insanıyla, tarihiyle, turizmiyle bir günün yetmediğine karar verdik ve bir kez daha Antalya'dayız. Bugün size o göstermek istediğimiz ama kursağımızda kalan güzelliklerini göstermeye çalışacağız. O yüzden vakit kaybetmeyelim. Hadi gelin ikinci Antalya turumuz başlasın. Sevgili izleyicilerimiz, Düden Çayı'nın denizle buluştuğu noktadayız. Antalya'nın Düden Şelalesi meşhur şelalelerinden bir tanesidir biliyorsunuz. Hele ki yaz günlerinde bu şelalelerin kenarına dahi geldiğinizde öyle güzel bir serinlikle karşılıyor ki sizi. Sesi ayrı huzur veriyor, serinliği ayrı güzel geliyor. Hele bugün de Antalya gerçekten çok sıcak bir gün yaşıyor. Biz şu suyun kenarında biraz serinleyelim istedik. Bu suyun sesini, bu kocaman çayın güzelliğini sizinle paylaşalım istedik. Gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Muhteşem bir manzara. Sevgili izleyicilerimiz, arkamdaki görseli ben gerçekten anlatmıyorum. Görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Az önce şelalenin aktığı kısımdaydım. Şimdi denizle buluştuğu tarafına geçtim. Bu görseli sizinle paylaşmak zorundaydık. Bakın gerçekten adeta bir gelinlik gibi buluşma anı var deniz ve şelalenin. Ve inanılmaz güzel bir görsel oluşturuyor denizdeki o köpükler. Bembeyaz. Bunu seyretmeden gidelim istemedik. Hadi biraz da siz seyredin. Sevgili izleyicilerim, programa Alex'le devam etme kararı aldım. Evet, çünkü çok renkli bir kişilik. Gördüğünüz gibi <laughs> rengarenk. Alex'cim bir gösterelim mi renkli kişiliğimizi? Hadi bir öpücük ver bana. Gördüğünüz gibi artık böyle bir aşka yelken açmışızdır. Birbirimizi çok sevdik. İlk görüşte aşk. Değil mi? Değil mi aşkım? Alex'i tek başına tabii ki yönetebilmek çok kolay değil. Onunla tanışmamız, samimiyetimizi ilerletmemiz için sahibini yanıma davet ediyorum. Mikrofonumu da alıyorum. Buyurunuz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İsim neydi bu arada?
Onur benim ismim.
Onurcuğum, Alex'le yolculuğunu anlatır mısın bize? Burada ne yapıyorsunuz birlikte bu arada?
Biz fotoğrafçıyız. 8 senedir fotoğrafçılık yapıyoruz. Alex'e daha yeni oldu ama alalı. 3 sene falan oldu.
Aa, çok yeni.
Turizm fotoğrafçısıyız 8 senedir.
Aha.
Turistik yerlerde böyle işletmemiz var. Fotoğraf çekiyoruz.
Alex'le fotoğraf çektirmek isteyen bir sürü insan olur benim gibi.
Yani gelen misafirler, aynen gelen misafirlerimize fotoğraf çekiyoruz Alex'le birlikte.
Harika. Hadi biraz şeyi gösterelim mi Alex'in?
İnsanlar tabii gel oğlum.
Neler yapıyor Alex mesela?
Alex öp bakalım hanımefendiyi bir.
Bir öp beni.
Öpücük ver. Bir de yanaktan öp.
Ah, bir de yanaktan.
Yanaktan öp. Aferin.
Allah'ım çok tatlı bu.
Alex çak 5. 5 ver. Aferin Alex'e.
<laughs> Ay çok.
Bir de hanımefendiye yap. Uzatın elinizi.
Hadi bir de bana.
Alex çak.
Çaktı ya.
Öpücük ver. Buradan da sevebilirsiniz isterseniz. Gayet uysaldır.
Aa, bak gel anneciğim.
Kanadını açarsan kendisini sevdirmek için.
Ha, buna da konuşacaksın. Bak bu taraftan şöyle bir dönelim de görsün kameram.
Tabii.
Bak bak şurayı sevelim mi hadi?
Aç oğlum kanadını.
Aç oğlum.
Aç aç aç.
Ha. Güzelliğe bak ya. Sen çok güzelsin maşallah. Böyle geldiğiniz zaman işte hayvan, ben gerçekten büyük bir hayvan severim. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Hele böyle sağlıklı güzel hayvanları gördüğümde yüzümüzü güldürenleri olduğu zaman sizle paylaşmak istiyoruz.
Tabii kesinlikle iyi bakıyoruz canım hayvanlarımıza.
Çok belli zaten.
Alex'imize her gün Antep fıstığı ve cevizi var.
Öyle mi?
Akşamları da beraber lahmacun falan yiyoruz. Aynen, aynen.
Lahmacun mu yiyor? <laughs> Alex bir öp beni.
Hamburgeri de çok sever.
Bir de çak bana.
Çak oğlum.
Hadi bir de çak o zaman.
Çak.
Hamburger sever, lahmacun yer.
Her şeyi yiyor ya Alex. İyi bakıyoruz ona.
Ay maşallah. Bir de son bir soru.
Değil mi oğlum?
Renklerinden dolayı mı Alex?
Ya bizim bir tane daha papağanımız vardı ilk bu işe başladığımızda. O zamanlar Alex Fenerbahçe'de oynuyordu.
Hı hı.
Onun ismini koymuştuk. Ondan sonra da genel olarak mavi papağana, yani benim kendi papağanıma böyle adını Alex koyuyoruz. Yani sürekli at Alex olarak kalıyor ondan sonraki papağanlardan.
Ha, anladım. Yani hiçbir papağan bir Alex olamaz. <laughs> Tabii ki şaka yapıyoruz. Bu güzelliği de sizinle paylaşmak istedik efendim. Onur Bey çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyoruz.
Ne demek? Teşekkür ederiz.
Alex görüşürüz. Son bir öpücükle uğurla beni. <laughs>